Çok aziz kardeşlerim, iki şeye içtiğimiz su, teneffüs ettiğimiz havadan daha fazla ihtiyaç var. Unutmamalıyız. Nedir o? Birisi şiddetli Allah sevgisi, öbürü de şiddetli Allah korkusu. Sevmek ve korkmak. İşareti ne? İşareti Peygamber aleyhissalatu vesselama uymak. Ölçü o. Ve onu da canımızdan ziyade sevmeye zaten mecburuz. Fakat korku cehennem korkusu değil veya cennetten mahrum olmak korkusu da değil. Allah korkusu, Allah sevgisi. Hazreti Pir sohbete şöyle başlamış bugünkü okuyacağım bölüm. Hazreti İsa aleyhisselam bir cemaata tesadüf buyururlar ki renkleri solmuş, üzüntülü, zayıf ve nahif olmuşlar, incelmişler. Ruhullah bunlara niçin böyle olmuşsunuz siz diye sorar. Onlar derler ki ya Nebiyallah, biz Cenab-ı Hakk'ın cehenneminden korkarak bu hale gelmişiz. İyi dikkat edin. Cehenneminden korkarak bu hale gelmişiz. Biliyorsunuz Nasrettin Hoca'nın bir latifesi var. Evini hırsız soymuş, hoca gitmiş mezarlığın kapısına oturmuş. Ne yapıyorsun hoca demişler. Başka bir yere gidemez demiş. Buraya gelir. Hepimiz gideceğiz. Başka gidecek yerimiz yok. Kimse hayır ben gidemem diyemez. Biz Cenab-ı Hakk'ın cehenneminden korkarak bu hale gelmişiz demişler İsa Aleyhisselam'a. Olmaya ki Rabbimiz bizi cehenneme koya. Ruhullah yani İsa Aleyhisselam olur ki Cenab-ı Hak korktuğunuzdan emin eylesin sizi demiş. Dua etmiş onlara. Cehennemden kurtarsın. Kötü bir şey mi? Yok ama sonuna geleceğiz sohbetin şimdi. Cehennemden kurtulmak büyük bir muvaffakiyet. Cenab-ı Hak hepimizi kurtarsın inşallah. Başka bir cemaate tesadüf eder. Bunlar da aynen biraz daha fazla sararmışlar. Ve fazla sararıp solduklarından bunlara hallerinden sual eder İsa Aleyhisselam. Der ki, ne diye böyle zayıfladınız, hasta oldunuz, sararıp soldunuz? Derler ki, cennet-i aliyatı, ondaki nimetlere iştiyak ve o yüzden yaptığımız ibadet ve taatlardan, eksiklerimizden korkuyoruz, cennetten mahrum kalırız diye. Şimdi ben böyle söylüyorum ama Evliyaullah'tan hiçbiri duasında Ya Rabbi bize cennet ver dememiştir. Ne diyor İstanbul'un 7 büyüğünden birisi, Allah şefaatini nail etsin, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri. Ehli dünya dünyada, ehli ukba ukbada.
Her biri bir sevdada, bana Allah'ım gerek. Ama Peygamber Efendimizin cennetin nimetlerini anlattığı zaman ben ömrümde hiç cennet vaazı etmedim. 60 senedir vaizim. Cennet vaazı etmedim. Niye etmedin? Aslında etmek de lazım. Niye? Cennetin güzelliklerini duyan insanların iştahı artıyor. Fakat şimdi neticeye geleceğiz. İsa Aleyhisselam, Cenab-ı Hak sizi de umduğunuza muvaffak buyursun demiş. Yani cennete giresiniz inşallah. Diğer bir cemaata tesadüf eder. Üçüncü bir cemaat. Biri cennet, cehennem korkusundan ibadet ediyor, sararmış solmuş. Biri cennet arzusuyla o nimetlerden mahrum kalırız diye korkuyorlar. Başka bir cemaata tesadüf eder, buyururlar ki bunların ziyade zayıf, nahif olarak sararıp solmuşlar. Siz niçin bu hale gelmişsiniz diye sual buyurduklarında, ya Resulallah biz ateşi derdi ilahi, muhabbeti ilahi ile onun cemal ve kemal-i ilahisine ve zatına ulaşmak aşkı ve arzusu ile bu hale geldik. Onların da derdi Allah. Hatırlarında ne cennet var ne cehennem var. Hz. İsa Aleyhisselam, size nimetiniz mübarek olsun üçüncü sınıfa. Siz Allah'ın sevgili dostları ve Hazreti Allah da sizin sevgili dostunuzdur. Ve halka tek maksudu da sizin vücudunuzdur. Yaratılışın gayesi Allah için olmak. Cenab-ı Hak kutsi hadiste emrediyor ki, Halaktul aleme li eclil adem. Tüm kainatı insan için yarattım. Ama vel ademü li. Adem'i kendim için yarattım. Ne cennet için ne cehennem için. Kainat insana, insan Allah'a diye envai tazimat ve tebşiratı layıka ve muhikka ile taltif ve tadyib hatır buyurduktan sonra işte ben de emrolundum ki sizinle olayım der İsa Aleyhisselam. Üçüncü sınıfın arasına oturur. Hakikaten bu yolda bulunmak tevfikat-ı azime-i ilahiyedendir. Bununla beraber biz hüsnü zannı galip ile amel ve o hüsnü zannın mucibi zahiren ve batınan tatyibi ahval, akval, ahlak, külliyet etmek ve Vuslat-ı Rabb'a musil. Belki aynı vuslattır. Allah'a vuslat. Şimdi Allah'a vuslat sözü konuşuluyor da Allah'a nasıl vasıl olacaksın? Ayrı mısın ki? Kendisi buyuruyor ki ben size şah damarınızdan yakınım. Ve bize bizden yakın olana nasıl kavuşacağız? Bize bizden de yakın. Biz onu arzu edeceğiz. O da Miraç sohbetimizde ne dedik? Cenab-ı Hak emretti ki Habibim beni görüyor musun? Peygamberimiz de cevaben dedi ki ya Rabbi bu gözler seni göremez. Ama seni gönlümle görüyorum. Çünkü gönlün ciheti yoktur. Allah da cihetten münezzehtir. Peki Allah'ı Allah için sevenlere Cenab-ı Hak gönüllerinden kendinden başka ne varsa ona, yıllardır tasavvuf sohbeti yapıyoruz. Allah'ın gayrı ne varsa tasavvuf lügatında ona masiva denilir. Müminin sevdiğinin kalbinde Cenab-ı Hak kendinden başka hiçbir şey bırakmaz. Kendi muhabbetiyle doldurur. Dolunca da artık o müminin Rabbisinden mada hiçbir şeyi kalmaz. Her şeyi Allah olur. Daha evvel bir kere söylemişimdir. Hazreti Sıddık Efendimiz bir gün Resul-i Zişan Efendimizin huzuruna gelmiş ama böyle dökülüyor, perişan. Efendimiz buyurmuş ki bu halin ne senin böyle ya, ya Sıddık? Neyin var senin böyle? Demiş ki ya Resulallah çok korkuyorum. Neyden korkuyorsun? Allah'ı unuttum demiş. Niye? Çünkü seni o kadar sevdim ki içim, dışım, zahirim, batınım, gözüm, gönlüm her şey sen oldun. Neye baksam seni görüyorum. Onun için çok korkuyorum demiş. Fahri Kainat Efendimiz buyurmuş ki yolun doğrudur, bu aşkla devam et. Artık kaç ay sonra ise bir gün gene gelmiş huzuruna, dökülüyor, perişan. Ya Sıddık bu halin ne demiş? Demiş ki ya Resulallah çok korkuyorum. Niye? Ya Resulallah demiş sizi unuttum. Niye? Her şeyim Allah oldu. Her şeyde, her yerde eynema tüvellu fesemme veçullah. Sure-i Bakara'da Cenab-ı Hak böyle emrediyor. Nereye dönersen dön, orada Allah var. Her şeyde Allah'ı görüyorum. Fahri Kainat Efendimiz emretmiş ki, evvelki aşk bu aşkı tamamlamak içindi. Artık bir Allah kaldı. Burada bir hadis-i kutsi'nin sonunu size tercüme edeceğim ama sakın korkmayasınız. Hadis-i kutsi'nin sonunda Cenab-ı Hak emrediyor ki, her kimin her şeyi ben olursam Beni öyle severse onu öldürürüm. Öldürürüm. Öldürürüm demek, katlederim demek değil. Ne demek? Onun nefsini devre dışı bırakırım. Ölmeden evvel ölme sırrına. Mutu kable en temutu sırrına mazhar olan haşri neşri burada gördü. Nefhayı sur olmadan, sura üfürülmeden daha onlar ölmeden evvel öldüler. Çünkü böyle bir cemaat var. Peygamberimiz haber veriyor. Ne mahşeri görürler, ne hesap görürler, ne kitap görürler. Doğrudan Cemalullah'a haşrolurlar. Bunlar hususi kullar. Hatta bir hadiste Peygamberimiz buyuruyor ki, Hazreti Osman'ın şefaatıyla 70 bin insan, 70 bin bir tabirdir Arapçada, çokluktan kinayedir. Belki 70 milyondur. Sorgusuz sualsiz Rabbimiz bizi de nasip etsin. Doğrudan Cemalullah'a. Melekler onlara sorarlar. Siz mahşeri gördünüz mü? Yok. Siz Sırat köprüsünü falan hesap kitap, mizan mizan yok. Biz öyle şeyler görmedik. Biz cennetten sura üflendi, kalktık, yürü denildi, buraya geldik. Doğrudan Cemalullah'ın seyrine mazhar olan bahtiyarlar var. Cenab-ı Hak bizi de Habib, bu ümmetten öyleleri çok olacak. Çünkü bu ümmette başta Peygamberimiz olmak üzere bu ümmeti doğrudan Cenab-ı Hakk'ın cemaline davet eden arslanların sayısı çoktur. Abdülkadir Geylani, Şah-ı Nakşibendi, Seyyid Ahmet Rufai, Seyyid Ahmet Yesevi, Şah Abdullah Dehlevi, Mevlana Halid Zülcenaheyn, ilahir saymakla bitmez. Şu sohbetimiz var ya, bunun ne olduğunu burada anlayamazsınız. Yarın anlarsınız. Yarın anlarsınız. Peygamberle oturmak gibidir. Şu anda yemin etseniz peygamberle oturuyoruz. Yemin kefareti düşmez size. Bu o kadar kıymetli. Cenab-ı Hak buyuruyor ki her şeyi ben oldum mu onu öldürürüm. Sonra kan bedeli, öldüren kanın bedelini öder. Kan bedeli almak caizdir. Affetmek fazilettir. Ama kanının bedeli ben olurum diyor Cenab-ı Hak. Yani cemalimi ona veririm. Onu rızamla şereflendiririm. Onu Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir cümle var. وَلَنُحْيِيَنَّهُ hayaten tayyibe. Zatıma yemin ederim ki onu hayatı tayyibe ile ihya ederim. Hayatı tayyibe nedir? Hayatı tayyibe evvela sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayatı saadetidir. Sonra Velilerin, salihlerin hayatlarıdır. Aynen onların hayatları gibi onu diriltirim. Hayatı, velilerin hayatı olanların için Cenab-ı Hak aklıma gelen iki hadis-i şerif söyleyeyim. Birisi, Peygamberimiz şöyle buyuruyor. İnne lillahi ibaden. Allah'ın kulları içerisinde öyle kulları var ki men nazara ileyhim nazreten vahideten. Kim onların yüzüne muhabbetle bir kere baksa ebediyen said olur, asla şakî olmaz. Bir nazar etse. Şimdi Allahu alem Nurettin Zengi Hazretleri veya İslam dünyasında yetişen sultanlardan biri zamanının alimlerinden birine şu soruyu sormuş. Bayezid Bestami nasıl bir zattı demiş. O da demiş ki hünkârım, Bayezid Bestami Hazretleri öyle bir zattı ki onun yüzüne bir kere bakan ebediyen said ve bahtiyar olur. Cehennem ona yanaşmaz. Hünkâr demiş ki hocam insaf demiş ya. Peygamberimiz bile öyle olmadı da Bayezid Bestami ile nasıl insan öyle olur? Demiş ki Peygamberimizin mübarek yüzünü görenler öyle oldular. Kur'an-ı Kerim'de ashab hakkındaki tabir nedir? Allah dostlarından birisi şöyle demiş. Ashab-ı kiram hakkında sakın eyleme kemküm. Cenab-ı Hak onlar hakkında buyurdu. Radıyallahu anhum. Allah onlardan razı oldu. Daha bize ne söz düşer? Yok Hazreti Muaviye böyle etmiş. Yok efendim Hazreti Vahşi böyle etmiş. Sana ne? Peygamberimiz buyuruyor ki ben onlardan razıyım. Allah da razı. Sana ne? Diyor ki onlar Peygamberimize bakıp görmeyenlerdir ya Resulallah. Ebu Cehil baktı görmedi. Görmedi. Görseydi Sivaslı Şemsi'nin, Hazreti Şemsi'nin dediği gibi feyz-i nuru senden aldığı iptida şemsü kamer. Görse kafirler yüzün mutadı küfrün terk eder. Tam buraya geldi oturdu. Efendimizin bir hadis-i şerifi var, buyuruyor ki yüzümün nikabını kaldırsaydım gözümün gördüğü tüm kainat aşkımdan yanar tutuşurdu. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı görmediler onlar. Bayezid da görenler öyle olur diyor. Sultan da tasdik ediyor. Bunun için Havf-ı raca iki kanattır. Dedik ki iki şeye şiddetli ihtiyacımız var. Biri şiddetli sevgi, biri şiddetli korku. Peki hangisi daha makbul? Şimdi söyleyecek. Havf-ı raca, havf ve ümit. Kat'i surette günahın ne olursa olsun, arşa dayansa, hemen dilime gelen hadis-i şerifi söyleyeyim. Cenab-ı Hak kutsi hadiste şöyle emrediyor. Yebne Adem, ey Adem oğlu, lev belavte zunubek hatta ananet sema, günahın arşın eteklerine dayansa, sümme estağferteni, sonra boyun büksen, ya Rabbi ben arşın eteğine dayanacak kadar, denizler, okyanuslar kadar günah işledim ama sana geldim deyip boynumu büksen, estağfurullah desen, ben seni af etmemeye haya ederim. Ümit kesmek yok. Çünkü kainatta Adem'den kıyamete kadar işlenen günahların tamamı Allah'ın rahmaniyeti, rahimiyeti yanında deryada bir katre değil. Bu günah işleyelim manasına değil. Günah küçük bir zerre de olsa, daha evvel söyledim ama dilime geldi bir daha söyleyeyim. Şunu katiyen unutmayın. Günahın en küçüğü de dahil cennet-i alaya giremez. Cennet-i alaya koymazlar. Ne yaparlar? Önce temizlerler, sonra koyarlar. Ne ile temizlenecek? Estağfurullah diyeceğiz. Estağfurullah. Bunun için havf-ı reca iki kanattır ki, abd bu iki kanatla, kul bu iki kanatla alemi melekut, belki alemi lahuta kadar tayran eder. Ne diyor Peygamberimiz? Geçtim, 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 geçtim. Sonra hicabı uluhiyete ulaştım Miraç'ta. Havf ve reca için zaman ve meratip vardır. Korku ve ümit için zaman ve mertebeler vardır. Zat-ı ilahiyeden zatı için havf. Allah'tan yine onun zatı için korku. Ne diye korkuyorsun? Ya bir yanlış yaparım da Rabbim küser diye. Bir yanlış yaparım da Rabbim beni razı oldukların arasından çıkarır diye Allah-u Zülcelal'dan en ziyade korkan evvela Peygamberimiz. Halbuki sevgilisi, en çok seven o. Ve Kur'an-ı Kerim'de de bize şu sinyali veriyor Cenab-ı Hak. İnnemâ yakşallâhe min ibâdihil ulema. Allah-u Zülcelal'dan hakkıyla ancak alimler korkar.
Yani Allah'ı iyi bilenler, kim daha çok biliyorsa o daha çok korkar. Cehennemden değil. Sohbetin Gülzâr-ı Sâmini'nin ilerisinde karşınıza çıkacak, aklıma geldiği gibi söyleyeyim. Cebrail aleyhisselam bir kul gördü diyor Peygamber Efendimiz. Yalvarıyor, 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 zikir çekiyor, ibadet ediyor. Cebrail aleyhisselam hayran kaldı o kula. Sonra Cenab-ı Hak Cebrail aleyhisselam'ı onun yerini levh-i mahfuzda gösterdi. Aa, baktı ki cehennemlik. Ama adamın ibadeti yerleri gökleri doldurmuş. Şaştı. Dedi ki ya Rabbi bu adamın halini kendine haber vereyim mi? Ver dedi Cenab-ı Hak. Cebrail aleyhisselam insan suretinde gitti. Adama dedi ki bu kadar ibadet ediyorsun ama sen cehennemliksin. Adam sevinçten coştu. Hamdolsun Allah'ım dedi. Bana kulum demişsin. Cehenneminde de olsa bana yer vermişsin. Ben ne bahtiyarım. Cebrail aleyhisselam şaşırdı. Herhalde yanlış anladı dedi. Yahu dur dedi, sen yanlış anladın dediğimi dedi. Ben sana cennetliksin demedim. Cehennemliksin dedim be adam. Dedi ben öyle anladım işte. Cehenneminde de olsa bana bir yer vermiş ya. Bundan büyük nimet mi olur, bana kulum demiş. Cenab-ı Hak emretti. Ya Cebrail, o kulum aynen böyledir. O meşhur bir ilahi vardır. Hoştur bana senden gelen. Kahrın da hoş, lütfun da hoş. Ya gonca gül yahut diken, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Gelse celalinden cefa, yahut cemalinden safa, vefa. İkisi de cana sefa, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Miskin Yunus sana kuldur. İster ağlat, ister güldür. İster yaşat, ister öldür. Kahrın da hoş, lütfun da hoş. Deyince adama Cebrail Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak emretti ki levh-i mahfuza bir daha bak. Adamın ismi hemen değişiverdi. Yani diyelim ki birimize sen cehennemliksin deseler rüyada, hem de Evliyaullah'tan biri dese yıkılırız. Ama şununla bitireyim. Mevlana Celaleddin Rumi Mesnevi'de diyor ki, Evliyaullah'tan biri Beytullah'ta birisinin namını duymuş. Onu ziyarete gitmiş. Ziyarete gitmiş, adam garip kalmış. Başında bir tek talebesi kalmış. Talebelerin hepsi dağılmış. O da kaçacak. Bir talebe kalmış, kaçacak. Diyor ki oğlum arkadaşların niye dağıldılar gittiler? Diyor ki hocam arkadaşlarımızın hepsi yetişti. Gönül gözleri açıldı. Levh-i mahfuzu seyrettiler. Orada senin ismin cehennemliklerin arasında.
Onun için bıraktılar gittiler. Sen de gördün mü? Ben de gördüm hocam diyor. Talebe soruyor, hocam sen de gördün mü? Diyor ki evladım 40 yıldır ben orayı görüyorum. İsmim cehennemliklerin arasında. Öyleyse niye ibadet ediyorsun hocam? Diyor ki evladım o benim görevim değil ki. O ister cennetine koyar, ister cehennemine koyar. Beni ilgilendirmez. Benim görevim kul olmak. Kulluk görevini yapmak. Ya Rabbi, sevgili Habibin hürmetine senin arzu ettiğin gibi kul olmayı cümlemize lütfu ihsan eyle. Senin arzu ettiğin gibi kul olanlarımızın sayısını çok eyle. Razı olduğun salih amellerle huzuruna varmaya cümlemizi muvaffak eyle. Bütün alem-i İslam'ın içi süre milletimizin ve şu cemaatimizin dertlerimize deva, hastalarımıza şifa, borçlarımıza eda, yolunu kaybedenlere hidayetler nasip ve müyesser eyle. Alem İslam'ın ümidi haline gelmiş, devletimizi payidar, milletimizi bahtiyar, cemaatimizin vücutlarımıza, hanelerimize, ömürlerimize, ticaretlerimize, hayatımıza huzur, sıhhat, afiyet, birlik, dirlik ve bereketler ihsan eyleyip, ömrümüzün son nefesine kadar mümin ve muvahhid olarak yaşayıp, son nefesimizi de buyurun, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek bitirmeyi, bu ikrarla huzuruna varmayı, cennetine girip cemalini görmeyi cümlemize lütfu ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Ve selamun alel murselin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.